Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere bilgisayarların web kameralarını hacklemekten bahsedeceğim. Bunu Linux ortamında yapacağız. Herhangi bir Linux işletim sistemi olabilir arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Şimdi biz komut satırını açıyoruz arkadaşlar. Buradan bir trojan oluşturacağız öncelikle. Şimdi benim yazmış olduğum komutları siz de aynı şekilde girin.
Dunya bas.
Buraya arkadaşlar kendi IP adresinizi gireceksiniz. Buradan yeni bir komut satırı açarak IP adresinizi öğrenebilirsiniz. Buradaki sizin olan IP adresinizi kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar.
Dunya bas.
Arkadaşlar buraya oluşturacağımız trojanın ismini belirliyoruz. Buraya siz istediğinizi yazabilirsiniz. Ben oyun.exe yapıyorum ve Enter tuşuyla trojeni oluşturuyor arkadaşlar. Trojenimizi oluşturdu. Şimdi arkadaşlar bir diğer işlemimize geçiyoruz. Buraya MSF konsol yazıyorsunuz. Enter'layarak Metasploit'in açılmasını sağlayacağız. Burada arkadaşlar yazdığım komutları siz de aynı şekilde giriyorsunuz.
Experience of life.
Duniya basar.
Experience of life.
Evet arkadaşlar, buradaki işlemimiz de tamam. Şimdi oluşturduğumuz bu trojeni hedef kişiye, kurban seçtiğiniz kişiye yedirmeye çalışacaksınız. Siz bu exe dosyasını dilerseniz bir programla birleştirerek hiçbir şey sezdirmeden işleminizi yapabilirsiniz. Öyle daha güvenli olur sizler için. Şimdi ben bunu kendi Windows'um üzerinden deneyeceğim arkadaşlar. Öncelikle bunu bir upload edelim.
Experience of life.
Evet arkadaşlar, trojenimizi upload ettik ve bunu Windows üzerine indireceğiz.
Experience of life. Experience of life.
Evet arkadaşlar, kurban bu exe dosyasını açtığı anda size düşüyor bu arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi burada kurbanın tuzağa düştüğünü belirtti. Şimdi arkadaşlar şu anda kurbanın bilgisayarının içindeyiz. Yapacağımız işlemlere bakmak için help yazıyoruz. Evet. Yapacağımız işlemler bu şekilde. Mikrofon kaydı alabiliyoruz. Webcam mesajlaşma, chat, kullandığı kameralar, kameraların listeleri ve webcam fotoğraf çekme ve webcam canlı izleme oluyor arkadaşlar. Şimdi biz webcam canlı izlemeyi yapacağız. Buradan webcam stream yaparak bize gösterecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kişinin web kamerasına sızmış bulunuyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Sızma işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum bu videonun. Arkadaşlar güncel hack videolarından haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.